Her gün sadece %1 daha iyi olsaydın, hayatın bugün olduğundan tamamen farklı olurdu. Çoğumuz büyük hedefler koyar, sonra mucizeler bekleriz. Ama başarı aslında sıkıcı bir matematiğin sonucudur. Eğer her gün sadece %1 daha iyi olsaydınız, bir yılın sonunda tam 37 kat daha gelişmiş olurdunuz. Evet, yanlış duymadınız. 37 kat. Bugün sana dünyada milyonlarca insanın hayatını değiştiren bir kitaptan bahsedeceğim. James Clear'ın yazdığı Atomik Alışkanlıklar. Sadece bir kitap değil, bir kullanım kılavuzu. Hayatını değiştirmek için dev adımlar atmana gerek yok. Küçük alışkanlıklar doğru şekilde tekrarlandığında zamanla dev sonuçlar üretir. James Clear der ki, her gün %1 daha iyi olursan bir yıl sonra bambaşka bir insan olursun. Bir uçağın burnunu sadece 3 derece değiştirirseniz Los Angeles yerine kendinizi Meksika'da bulabilirsiniz. Peki bu alışkanlıklar döngüsünü nasıl kıracağız? Her alışkanlık aslında 4 aşamadan oluşur. Tetikleyici, istek, tepki, ödül. Kötü bir alışkanlığı bırakamıyorsanız muhtemelen ödül tuzağına düşmüşsünüzdür. Örneğin iş yerinde veya evde çok stresli bir an yaşıyorsunuz. Bu stres döngüyü başlatan işarettir. Beyniniz bu huzursuz histen kurtulmak ister. O an hissettiğiniz şey aslında bir rahatlama isteğidir. Mutfağa gidip bir paket bisküviyi veya çikolatayı açarsınız. Bu sizin tepkinizdir. Şeker kana karışır, beyninizde dopamin patlaması yaşanır ve o anlık stres bir süreliğine maskelenir. İşte bu da ödüldür. Peki tuzak nerede? Başta ödül tuzağı demiştik hani. Çikolatayı yediğinizde beyniniz stres eşittir şeker bağlantısını kurar. Bir dahaki sefere streslendiğinizde iradeniz ne kadar güçlü olursa olsun beyniniz size o çikolatayı yedirmek için elinden geleni yapacaktır. Çünkü çikolatanın sorunu çözdüğünü sanıyor. Değişim için uyman gereken 4 altın yasa var. Görünür yap. Su içmek istiyorsan bardağı masanın ortasına koy. Telefonu bırakmak istiyorsan onu başka bir odaya hapset. Görünmeyen şey var olmaz. Cazip yap. Buna istek paketleme diyoruz. Sadece sporda dinlemene izin verdiğim bir podcast olsun. Spor artık gözünde büyümeyecek, beynin o podcast'e ulaşma yolu olarak görecek. Kolay yap. 2 dakika kuralını uygula. Bir alışkanlık 2 dakikadan az sürmeli. Kitap okuyacağım deme. Sadece bir sayfa okuyacağım de. Başlamak bitirmekten zordur. Tatmin edici yap. Beyin hemen ödül ister. Takvimine attığın o büyük kırmızı çarpı işareti bile bir ödül hissidir. Küçük ödülleri kendine vermekten çekinme ve ilerlemeyi gör. Kitabın kalbinde yer alan bir tanım var. Kimlik dönüşümü. Hedeflere değil, kimliğe odaklan diyor. Sigarayı bırakmaya çalışan iki kişi düşünün. Birine ikram edildiğinde "Hayır teşekkürler, bırakmaya çalışıyorum" diyor.
Diğeri ise "Hayır teşekkürler, ben sigara içmiyorum" diyor. Aradaki farkı anlıyor musun? İlki hala kendini bir içici olarak görüyor. İkincisi ise kimliğini değiştirmiş. Özetle hayat bir gecede değişmez ama her gün bir parça değişebilir. Atomik alışkanlıklar bize mucizelerin küçük kararların birikimi olduğunu öğretir. Siz hangi küçük alışkanlığı hayatınıza eklemek istiyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Belki bir başkasının atomik adımı size de ilham olur. Videoyu beğendiyseniz ve bu yolculukta bizimle kalmak isterseniz abone olmayı unutmayın. Evren sizinle ve değişim sizin elinizde.